Günaydın herkese. Değil mi Kerim? Kerim biz ne yakaladık? Ha? Bu kutunun içinde ne var sizce? Ne var Kerim? Söyle bakalım.
Aşır.
Açma, ne var içinde?
Kuşlar.
Serçe var. Evet, bizim balkonumuza uçmuştu değil mi Kerim? Kimin acaba? Bilmiyoruz. Biz de bu kutunun içine koyduk. Açalım mı Kerim? Ama uçmasın.
Aşırma.
Dur dur, yavaş açalım. Buradan açalım. Bak korkuyor ama değil mi Kerim? Korkmuş bir kaçmasın kaçmasın. Dur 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 çocuklar.
<laughs>
Bakın ona bugün.
Bak pişirmedi.
Ay ay kaçacak kaçacak.
Pişirmedi.
Evet, ona bugün biz kafes almalıyız.
Pişirmedi.
Mısır verdik, yememiş. Acaba ne yiyor bilmiyoruz ki. Dur elleme, kaçar kaçar. Böyle kapat. Evet. Resul nerede? Resul bebek yatıyor.
Nino. Hadi.
Evet, Yakup da yatıyor. Talha da yatıyor. Cesur Talha da. Biz serçeyi yakaladık ve buraya koyduk. Bizim balkonumuza uçmuş. Çok korkuyordu.
Pişirmedi.
Mısırları yememiş.
Ne?
Acaba susamış mı? Su verelim mi serçeye? Minik kuş serçe mi bu, papağan mı artık bilmiyoruz. Elleyelim mi? Ama kaçacak. Bak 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 Kerim. Allah, kaçacak şimdi, kaçacak.
Bak bak.
Evet, yakalayamayız bir daha onu. Böyle yavaşça bakalım. Bakın size gösterelim mi çocuklar? Bak bak çok korkmuş. Gece hiç cikciklemedi. İlk getirdiğimizde cik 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 yaptı. Gördün mü sen? Kaçacak, bak bak yukarıya doğru baktı. Kapatalım mı, kaçmasın. Orası kapalı kalsın Kerim. Böyle gösterelim. Bak mavi renkli hem de. Acaba kimin serçesi, papağanı, ne diyeceğimi bilmiyorum.
Bak.
Sahibi çıkarsa sahibine vereceğiz.
Ne?
Tamam. Serçenin, kuşun sahibi çıkarsa vereceğiz. Tamam mı papağanın? Verelim mi Kerim? Sahibine gitsin. Belki sahibi onu çok özlemiştir. Belki ağlıyordur sahibi, değil mi? Aa, aa, çıkarma çıkarma. Dur geri kapatacağız. Öyle kalsın Kerim. Bak bak bak, sahibi belki onu çok özlemiştir. Korkmuş, gördün mü, köşede durmuş. <gasps> Elleme, elini ısırır.
Evet.
Evet, ısırıyor Kerim bu. Sen bilmiyor musun? Orayı açma, burayı tek açacağız. Bu papağan ısırıyor. Benim elimi ısırdı. Ben onu tuttum, ona mama verdim, ısırdı.
Senin elinde ısırır ha. Elleme, tamam mı?
Bak pişi.
Evet, mısırları yememiş. Biz dedik belki yer ama yememiş. Ne yiyor acaba?
Bir şey yemedi.
Ha?
Bak yemedi.
Yememiş, yememiş. Gördün mü?
Yemedi.
Hı hı, öyle kalmış. Yememiş. Yakuplar ne yapıyor? Yatıyor.
Yato.
Onları uyandıralım mı?
Aha.
Ha?
Hı.
Tamam ama biraz sessiz olalım. Çünkü Resul bebek yatıyor, tamam.
Hı.
Yoksa Resul uyanırsa çok ağlayacak. Senin ağzına ne olmuş? Allah, ağzın yara olmuş. Aç bakalım. Kerim'in ağzına ne olmuş çocuklar? Aç ağzını. Aç bakayım, kocaman aç. Kerim. Kocaman aç ağzını ama. Ya kuşumuzla resim çekelim mi? Dur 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 Kerim.
Kaçıyor. Bak kaçıyor.
Evet, kaçmasın. Kaçarsa onu yakalayamayız. Sen bana bak bakalım böyle. <gasps> Güzel.
Annene.
Anneanne, evet anneanne gelmiş. Bak. Uçmasın. Bak bak, kuşu yakala. Öpeceksin mi onu?
Hı hı.
Öpme öpme. <gasps> Öpersen seni ısırır. Kapatalım mı kaçmasın? Aa, aa, kaçacak, bak bak, gördün mü? Az daha kaçacaktı. Onu yakalayamayız.
Arkadaşlar kaçıyor.
Evet, orayı açma. Kaçarsa yakalayamayız. Korktu korktu Kerim bak.
Kaçıyor.
Dur ben ona elleyeyim bakalım.
Kaçıyor.
Bıdık bıdık bıdık. Ben ona elledim. Korkmuş, bence daha fazla onu korkutmayalım. Aa, aa, gördün mü? <laughs>
Dedim.
Gördün. Gördün mü?
Dedim.
Korkmuş. Onu tut bakalım böyle. Geri kapatalım da. Kaçarsa yakalayamayız. Belki sahibi çıkar, sahibine veririz Kerim. Onu sahibine verelim mi? Ha, ne dersin? Aa, kapat kapat kapat. Bantlayacağım geri, hadi.
Kız.
Kapat bakalım. Senin ağzına bakayım. Ağzında yaralar çıkmış. Kerim aç bakalım ağzını. Kerim. Kocaman aç. Niye ağzında yara çıkmış? Hasta mısın sen? Hasta mı oldun? Ha Kerim? Elini, elini koyma ağzına, tamam mı?